Herkese merhaba arkadaşlar. Günlerden beş Nisan Cuma günü. Ee, günlük çalışma rutinimi paylaşıyorum sizlerle. Şöyle göstereyim. altı saat on yedi dakika çalışmışız bugün. Ee, neler yaptım, neler ettim ondan bahsedeyim. Sadece deneme atmışım bu arada. Akşam eve gelince fark ettim. Yarın birazcık soru bankasına banalım yoksa denemelerimiz bitecek. Ee, şundan başlayalım. Bunun matematiğini çözmedim açıkçası. Böyle bunu dün çözmüştüm bu arada. Bugün çözmedim. Sadece analizledim bugün. Bir de birkaç sorum kalmıştı. Geri dönmedim dün. Şimdi bugün döndüm. Birkaç soru çözdüm sadece. Sonra matematiği çözecektim. Üşendim gerçekten. Şöyle baktım, çoğunu da hatırlıyorum soruların. Gerek olmadığını düşündüm. Diğer kısımlarını çözdüm sadece. Fen sosyal Türkçesine baktım. Aslında diğerlerini de böyle yapabilirim. Bilmiyorum. Matematiği zaten çoğunlukla zaten denemede gördüğümüz soruları direkt oraya koyuyorlar. Bu da böyle. E, bunu da iki saat on beş dakika olduğu için artık bunlar, hani bunlar iki saat kırk beş dakikaydı ama artık iki saat on beş dakika olduğu için iki bin yirmi bir ve öncesi. Ona göre çözdüm. Bunu da kaç ne kadar vermişim? iki saat on dakika vermişim. iki saat on dakika mı vermişim? Çok vermişim lan ama bayağı şey yani. Zordu o zamana göre denemesi. Bir de bunu çözdüm yani. İçindeki soruları göstermeye gerek yok. ÖSYM soruları herkes biliyor. Öyle ekstra bir soru göstermeye gerek yok. Şunu A Y T biyolojiden beş tane deneme attım. Abi bu biyoloji denemesi zorladı bu arada beni bugün. Bayağı yanlışlığım çıktı şöyle. Şöyle göstereyim hemen. Şuradan beş tane deneme attık aga. ondan başladık. altı tane deneme diyor. Yok ama on birden başlamış. Tamam. Şu kimyadan kırmızı denemeleri aradan çıkarttım. Biyolojide kırmızıya kadar gelmiştim zaten. Şuradan işte yirmi, on dokuz, on sekiz gittik. Ama bu kırmızıları çok beğenemedim ben. Açıkçası bir saat on dakika falan sürdü bu arada bu beş tane deneme. Ama şeydi yani, çok fazla işlem baksana yani, çok karalamışım etrafı sağa sola. Onun için çok hoş değildi yani kırmızı. Diğer, diğerleri güzeldi ama bu cidden kırmızı bayağı işlemli olduğu için çok beğenemedim. Sonra işte bir tane matematik denemem var. Bunu attım. Burada bir tane soru göstereceğim size arkadaşlar. Şu soru var ya, efsane bir soruydu. Güzel bir soruydu yani. Denemedeki en güzel soru buydu. Başka göstereceğim bir soru var mıydı hatırlamıyorum. Yoktu herhalde. Bir de e, dün bunu çözmüştüm. Bunun da analiz, analizlemesi bugüne kaldığı için bugün bakıyorum. Şöyle burada yirminci soru çok güzeldi. yirmi değilmiş. Nerede o soru aga? Hah, şu soru. Şu soru var ya, şu fx'in çift fonksiyonu ispatlamak bayağı zor. Ben göremedim açıkçası. Burada bu soru kaldı diyelim. Bir de kargom gelmiş, onu göstereyim sizlere. Bu kondisyon yayınları da bugün geldi de e, kargo full şeydi, adres yazılı olduğu için direkt kargo çıkartmak zorunda kaldım. E, A Y T matematik denemesi geldi yedili. Bir de buradan geometri kitabı söylemiştim. Bir saniye. Söylemedim aslında. Şu adresi çıkartalım şuradan. Bende yoktu bu kitap. Sağ olsun Barış Hoca hediye etti. Teşekkür ediyorum buradan da. Şöyle. Gerçekten merak ettiğim kitap da işte böyle son zamanlarda olduğu için sipariş edesim de gelmedi için, kalacağı için Barış Hoca e, hediye etti, tekrar söyleyeyim. Buradan tekrar teşekkürlerimi sunuyorum hocaya. İçinde bir şey daha var lan paketin. Abi bir de şeker göndermişler. Çok teşekkür ederim. <laughs> Buradan da herkesin bayramını kutlarım arkadaşlar. Neyse, benim günüm de böyleydi. Umarım sizinki de güzel ve verimli geçmiştir. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.